Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Hadi gelin bakalım bu akşam için yüksek benliğimizden ve evrenden mesajlar alalım sizin için. Ama bu mesajlarımız neyle ilgili olsun? Şu anda ruhunuzda sıkıntı yaşadığınız başlıklarımız varsa bunlarla ilgili şifa niyetine yüksek benliğimiz ve evren mesajlarımız sizi destekliyor olsun arkadaşlar. Sonra hepsinden birer tane alacağım. İki grup şeklinde yapıyorum. Deste seç. Birinci grubum, ikinci grubum. Zamansız zamana niyetlidir bu arada. Hadi gelin evren mesajlarımızı bir kartlarımızı çıkaralım. Kusura bakmayın, parmağım çok acıyor. O yüzden çok fazla karıştıramıyorum. Ama gelecek mesajlar gelecektir. Ve melek mesajlarımı da destekliyorum. Ruhunuza ne iyi gelirmiş şu an? Kalbinize, ruhunuza şu anda alacağınız hangi mesajlar iyi gelirmiş? <coughs> Çok özür dilerim. Birinci mesajım için bu savaşı kazanabilirsin diyor. Bir savaş halinde olabilirsiniz arkadaşlar. Yüksek benliğiniz bunu söylüyor. Hobileriniz, hobiler sizi endişelerden ve sıkıntılardan uzaklaştırmanın harika bir yoludur. Bu yol haritası, bir yol haritası oluşturun ve hayatınıza hobiler dahil edin. Arkadaşlar dans etmeyi seviyor olabilirsiniz, müzik dinlemeyi seviyor olabilirsiniz, resim yapmayı seviyor olabilirsiniz. <coughs> Spor yapmak olabilir, yoga yapmak, meditasyon yapmak. Ya neyse artık hoşunuza giden ve sevdiğiniz, bunlarla ilgilenmenizi söylüyor aslına bakarsanız kartlarımız. Affetmenin yolu melek mesajlarımızdan gelen tavsiye. Affetmeli ve serbest bırakmanızı söylüyor. Böylece hafifleyeceğinizi söylüyor aslına bakarsanız kartlarım. Aslına bakarsanız şöyle de bir durum var. Nasıl affedebilirsiniz? Muhatabını karşınıza almanıza gerek yok. Sizi biri üzmüş olabilir. Bu durumda diyebilirsiniz ki oluşuna saygı duyuyorum, seni affediyorum, senden özgürleşiyorum, seninle olan tüm bağlarımı kesiyorum. Ancak o şekilde sırtınızdaki yüklerden kurtulabilirsiniz diyor kartlarım. Hadi gelin bakalım. İlk önce yüksek benlik mesajımızı okuyalım. İstediğinden fazlasını hak ediyorsun diyor. Evren mesajınızda kalbin çağrısı. Kalbinizin sesini dinleyin. İhtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Kalbinizin derinliklerinden gelen hislere kulak verin diyor. Ve burada bir melek mesajımız var. Yenilendiğiniz bir dönemdesiniz arkadaşlar. Enerjiniz yenilenmiş olabilir, canlandığınız, tazelendiğiniz bir sürece girmiş olabilirsiniz. Kalbinizin sesini dinlemenizi istiyor. Zihniniz mi, kalbiniz mi? Bunu bir iyice bakın, olur mu? Çünkü zihniniz negatiftir, kalbiniz pozitif duygular barındırır. Onu dinlediğinizde işinize yarayacak. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı, bununla beraber alma verme dengesini korumaya dikkat edelim. Olur mu? Hoşçakalın. İyi akşamlar dilerim.